Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi FIFA Mobile'dayız. Gene olduğu gibi. Ve karşınızda gördüğünüz gibi yüzgen oldum. Yüzgen. Bakın bakın. Kaleci Neuer doksanlık. Sol kanatta Mane. Forvet'te Lewandowski. Sağ kanatta Chiesa. Orta sahada Özcan. Gene orta sahada gene orta sahada Kroos, orta saha Beckham, Beckham, sol bek Raul, stoper Ruben Dias, stoper Pepe ve sol kanat ve sağ bek ise doksan altı Roberts. Bu sağ kanat bek ama gene de sağ beke koydum çünkü yüz gene şans yakalayabilirdik. O yüzden bunu oraya koydum. Burada bunlar nerede çıktı diye sanacak olursanız yedi bir etkinlik geldi. O da FIFA World Cup. Gördüğünüz gibi böyle. Burada biz bir kişinin ziyaretine geldik. Oradan da konuşma sesleri falan gelebiliyor o yüzden. O yüzden onun için özür dilerim ama özür dilememize... Oy oy pro, program fişi. Program fişi. Bonus ödüller. Bak. Burada harcıyoruz. yedi yüz yetmiş altılık. Hadi bir tane açalım. Açtık bakalım. Ne çıktı? Ne çıktı? üç tane açalım bir de. Ne çıkacak? Yoksa parıltı mı? Hayır. Marquinhos mu? <laughs> Neyse. Diğer kalan üçünde. Hayır dur. Heh, bunu da açalım gitsin. Uh, ne oluyor? İran. İran ne ya? Üf. Geç geç. Oy, sol bek mu? Gerek yoktu zaten. Orada Rob Roberts vardı. Roberts, Roberts. Zahmet ettim. Oy, elli bin. üç yüz elli. Bunları hemen satalım. Hemen satalım bence. Buradan reklam listeden bir tane daha alıp buradan harcayıp alabilir miyiz ki? Hı. doksan artı evet. O da çıktı. bin yüz harcamışız. Hafta sonu derecesi.
Hı. Haft- Hafta sonu derecesinde oynayamıyoruz maalesef diye soracak olursanız bunu hafta sonu günlerinde oynamamız gerek. Stadyum. Buradan, buradan her gün buradan her şeyi bedava alabilirsiniz böyle. on bin, elli bin tane. Burada bir tane program oyuncusu altmış artılık veriyor. Bakın burada önemli aşama var. Buradan alabiliyorsunuz ama bedavaya alabileceğini sanıyorsunuz. Ama öyle değil. Al dediğinizde bakın. Al şeyi kapalı. Tıklıyorum tıklıyorum gri olduğu için alamıyorum maalesef. Oyuncu kole-, koleksiyonu ve program oyuncuları size kalmış. Burada bu etkinliğe ilk geldiğinizde nasıl oynanır diye bir bölüm çıkacak. Oradaki her şeyi okuyunuz ve sonra da bütün şeyi o-, oynayınız. Ben okudum ve öğrendim. Burada gördüğünüz gibi ödül puanı, cevher ve program fişleri kazanmak için bir sonraki seçim ve ve maçları oynayıp ödül puanı, e, ödül puanı ve program fişi kazanabilirsiniz. Ben zordan gittim. Zordan gittim. üç tane maç vardı. Onların hepsi de çok kolaydı. Hollanda üç bir, İngiltere beş bir, Arjantin'i ise on iki iki yendim. Bak şaka yapmıyorum. on iki iki. Zor dediği çok kolay çıkmış gerçekten. on iki iki yendim. on iki iki. Ama yine oyuncular için kolayı tavsiye ediyorum. yüz, yüz doksan gen için zoru tavsiye ediyorum. Buradan reklam izleden, e, buradaki, buradaki ödülleri alabilirsiniz. beş bin, on beceri geliştiricisi, üç tane, üç tane altmış artı program oyuncusu, bir tane seksen artı oyuncu. Buradan, buradan ödül puanı ve program fişini bir sürü biriktirerek buradan harcayabilirsiniz. Mesela ben ödül puanını harcadım. Bir sürü. Şuraya kadar harcadım. Burada iki yüz program fişi vardı. Bunu aldım. Burada altmış artı on tane program oyuncusundan en sonda, en son burada bunu açtığınızda en son seksen artı veriyor. Mesela bana Marquinhos verdi. Bu da beş dakikalık beş dakikalık taktik gibi işe yarıyor. Tavsiye ederim. Burada seksen beceri geliştiricisi var. Biriktirmişiz. Burada iki yüz bin. Neyse şimdi açalım bunu. Açalım. Evet. Açtık. Burada on beş tane varmış. Bunu açarsanız sonda seçkin oyuncular geliyormuş. seksen artılıklar seçkin oyuncu. Ama doksan artılıklar değil. seksen ile seksen dokuz arası seçkin oyuncu iken doksan ile yüz arası usta oyuncudur.
Usta oyuncunun yani usta, usta oyuncunun kart kalitesi mor renginde. Seçkin oyuncunun ise kırmızı, altın, altın sarı, gümüş, gümüş, e, e, gümüş gri, bronz ise kahverengi. Bakın böyle yüz tane, yüz tane program fişi, beş yüz cevher, iki yüz FIFA point nedir? Uf, FIFA delirdin mi sen ya? Öyle mi? Onun yerine reklam izleyi tavsiye ederim. Ama oradan da elli elli veriyor. Buradan program fişleri özel teklif diyor. Hmm, yetmiş beş bin iki yüz bin çıkıyormuş. Bırak gitsin. Onu almayınız. Bir ara yetmiş beş bin jeton iki yüz program fişi çıkamayabilir. Almayın bence. Almayın. Biriktirip bunları almayın. Biriktirip bunları açın. Bunu tavsiye ediyorum. Ben bunu tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi yüzgenlik. Gerçekten de çok güzel. Yüzgen, yüzgen. Yüzgen. Gerçekten de mükemmel yüzgen. Gördüğünüz gibi turnuvada Almanya'da oynuyorum. Portekiz'de İspanya'ya bir sıfır yenildim. Almanya İspanya karşısında var. Onunla oynayacağım, bakalım yenebilecek miyim? Ama, ama videonun sonuna geldik maalesef. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Hadi hepinize bay bay.